Evet arkadaşlar. Şimdi dün biz gecenin 5'inde dedik ki kutu açılımı yapalım. Sonra baktık dedik ki biz bunu canlı yayında yapalım. Ve ben 1 saat boyunca parçacıkla tık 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 yaptım. Sonra yoruldum, Fatih'e verdim. Fatih yattığı yerden yatağın üstünden tık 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 yapmaya başladı. Tabii Fatih'le aynı yatakta yatıyoruz biliyorsunuz, yanımızda.
Ay söylemeseydin keşke.
<laughs>
Yine verdi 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 olacağım ya.
Yine Fatih verdi.
Fatih'ten verdi verdi verdi.
Anlayacağınız arkadaşlar, çıkardıklarımızı görünce şoke olacaksınız. Destansı kamuflajımız var, efsanevilerimiz var ve destansı ilerlemelere bakın abi. 50 50 50 50 50 50 50 50. Şu destansı ilerlemelere bakın abi.
Yakışıklı. Kanka biz zaten çarkı bitirdik ki gümüş parçacık.
Biz yaklaşık 320k gümüş parçacık açtık abi. Şu destansı ilerlemelere bakın. Geriye kalanları da yapamıyorum. Şunları şöyle çıkartalım abi. Efsanevi ilerleme neymiş öyle ya, Allah Allah. 93 tane şey var. Bu 93 tanenin 86 tanesi destansı ilerleme. Geriye kalanları da zaten söylemeye gerek yok arkadaşlar. Şöyle böyle böyle yaptık, doldu, devam ettik.
Ha bak böyle böyle yaptık bak hızlı hızlı.
Böyle böyle yaptık, doldu, devam etti. Bu şekilde ilerledi. Mesela efsanevi 100 oldu. Düzenle, kalite. Tıkla tık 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 tık. Kaydet değişiklikleri. Sonra tekrardan devam et. Hep bu şekilde ilerledik. Şimdi şöyle açıyoruz abi. Açmaya devam ediyoruz. Onlu onlu destansı gelmeye devam ediyor. Benim amacım 100 destansı yapmaktı. 64k parçacığımız kaldı. Aha, destansı ilerleme bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Oy, ne oluyor?
Bir tane daha geldi.
Benim anlamadığım bunlar destansı çıkarma olasılığını mı arttırıyor?
Yüzde sol taraf 1000 oluyor kanka.
Yok kanka.
Şu sol alt tarafı gör. 1000 oluyor, tamam mı bunlar?
He.
Bu 1000 olduğunda bir tane destansı veriyor sana bak.
Bu mu yani dalga?
Dalga o kanka. Ve bizde diğer olanlar da var.
Şimdi normalde onu açınca 10 ilerliyorsa 20 ilerleyecek.
Diğerleri de bunlardan bir tanesi gelecek. Onlardan da 3 tane var mesela.
Vermesi de
Bir dur, videonun girişini yapalım arkadaşlar, ondan sonra devam edelim. Değil. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte oyuna dün gelmiş olan Angel Power zımbırtısını hep birlikte açacağız arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi benim etkinim hangisi abi? Hangisi etkin bende şu anda? Şu anda şöyle yapıp şuna tıklamam mı lazım?
Evet. Yo yo o kalacak şimdi oldu.
Değişikliklere kaydet.
Şimdi oldu.
Heh. Şimdi ben bir tane
Ay çark.
Sol üstte niye yakında etkinleştirilecek yazıyor?
işte şimdi açarsam etkinleşmiş olacak.
Ha.
Ulan çarka destansıyla başlıyoruz olaya bak ya.
Kanka tamam, efsanevi kamuflajla başlayalım. Çok doğru <laughs> söylüyorsun bu arada. Niye öyle başladık ki? Destansı, işte efsanevi, bir efsanevi daha, daha sonrasında bir efsanevi daha. Tamam, böyle yapıyorum kanka. Okey.
Ne oluyor burada ya?
Kanka ilk başta mor item'la başlayacağız.
Kanka.
Şunlardan başlayacağız, anladın mı?
E niye kırmızıyla başlasaydık?
Kanka heyecan yaratalım birazcık ya. İnsanlar like atsın o arada ya. Dur ben sanal dilenciliğime devam edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Delidir
Yakalayın. Geliyor.
Nasıl üçüncü onlu da geliyor la? Nasıl la?
Ne bileyim bir öyle yazıyor şimdi.
Bir tane. Aa doğru lan, 10 yazıyor ortada. Yani bak
Misiniz? Ona göre iddia atacağım.
Kanka şimdi bak şöyle 10 tane açıyorsun.
bir tane onlu açacağım. Onlu açtığımdan bir tane geliyor.
Ortadaki sonra kutuyu etkinleştirmiş oluyorsun. 10 tane daha açıyorsun, etkinleştirmiş oluyorsun. Olay bu.
Hey, tamam şimdi anladım.
He, tamam aç.
Gio, iddian var mı kardeşim?
Ya haydi sıçtık.
<laughs> Bir onlu açınca garanti mor gelecek. Üçüncü de zaten garanti kırmızı gelecek. Tamam mı?
Tamam, üçüncü de gelmezse topu. Alihan topun üstüne de resmimi koy.
Üçüncü de mi?
Gerçekten üçüncü de gelmiyor bu arada.
Bu arada üçüncü de gelmiyor.
Tamam
Hayır hayır.
Ya diyor ya.
başlıyoruz. Evet başladım arkadaşlar.
Hayır. Ha olmadı.
Ya diyor ya.
Evet onlu açtık
Diyor
Dolandırıldım.
arkadaşlar.
dördüncü sıraya koydu.
Başladım.
Dördüncü sıraya.
<laughs> Gio'yu da iyi kandırdık. Haydi bakalım. Açılıma başladık arkadaşlar.
Oynamıyorum ya.
Oo. <laughs> Aha etkinleşti. Geliyor bir tanesi. Aha kaskımız geldi. Kaskımızı aldık arkadaşlar. Onlu vuruyorum arkadaşlar. Ne oluyor lan aşağı alttakiler gitmedi.
Ne oldu? Alttakiler gitmedi oğlum.
Ne oldu lan? Aa baga girdi. Çarkı baga soktuk, dur. Ne geldiğini de bilmeyeceğiz lan.
Ne veriyor bize?
<laughs> Oğlum bir dakika, niye öyle oldu lan? Bir daha açıyorum şimdi. Dur bir tane açayım. Baga girmiş olabilir. Bir tane bir patlatayım abi ben. Kanka ben de anlamadım. Şimdi onu patlatıyorum. Bakalım alt taraf ne oldu? Oğlum ne oldu lan? Baga girdi bu.
Haydi.
Bir de kozmik araştırmasını aldık abi.
Oyunu kapatıp aç. Oyunu kapatıp aç.
Tamam. Abi çok gerilim müziği var. Ben arka plandaki müziği kapatayım. Alihan buraya 5 yaş şarkısı koysun. O şey şarkısı. Neydi lan onun adı?
Adam espri 15 saniye delaylı geldi ya.
<laughs> Ne olmuyor harbi?
Kutu açıyoruz.
Dohta da eklenir.
Alihan buraya müzikli müzikli şeyler eklesin. Bu müzikli olacak gibi değil yani, anladınız mı? Fazla geliyor ama böyle de çok sessiz oluyor chat, değil mi? Ne yapacağız şimdi chat? Haydi. Haydi orta yolu bulalım ya.
Ben şarkı söyleyeyim mi arkadan?
Söyle. Ben onu açarken şarkıyı söyle hadi.
Ey değirmenim terse döndü bu sene. Bulgura mı yanam, una mı yanam? Ben bana mı yanam
Verdin o destansıyı.
Kırmızıyı versin.
sana?
Allah kahretsin.
Oy!
Yok yok. Bu da not bad ama ben bunu değildi kanka. Ben şunu istiyorum bak. Şu seti yapacağım bu arada arkadaşlar. Ya şu seti kesinlikle yapıyoruz ve alıyoruz. Ve oldu bitti gitti bitti ya.
Kafam almıyor vedanı, unutamadım sevdanı.
<laughs> Kafam almıyor neden olan ne kadar komik ya falan.
Tabii sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz, değil mi? Ne kadar komik.
Oğlum hiçbir şey görmüyoruz bu arada. Ekranda karşımıza ne çıkarsa olacak.
Öyle de şu an hiçbir şey görünmüyoruz yani.
Tamam bunu güzel, bu güzel, bu güzel, tamam.
Oy.
Tamam. Şimdi geçli açsam ne, açmasam ne? Sürekli geçli açamam herhalde. Herkes de böyle değildir yani. Hop. Bence herkes de böyle değil arkadaşlar. Bir sıkıntı var bu arada. Aha 45 bir tane daha.
O da geldi.
Kanka biz böyle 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 gitmez ki yani şimdi, ben anlamadım yani. De aşağı taraftan dolayı göremiyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ben sürekli kapat aç demeyeceğim herhalde ya. Bak değil altta diyorlar. Nasıl yani? Aha molotof geldi. Molotof güzel gözüküyor lan. Aa olmuyor arkadaşlar. Yok yok öyle olmuyor. Oyundan çık gir, oyundan çıkıp girersem zaten saçma. Her onlu da çıkıp gir yaparsak olmaz ki böyle.
Demeyiz ki.
Kafam almıyor vedanı.
Harbiden ne çıktığını göremiyoruz abi. İnanılmaz ya. Sol yana bak demişler. Sol yana. Facecam'i küçült. Tamam, facecam'i de küçülteyim arkadaşlar. Süper. Beni gören var mı? Biraz daha şöyle.
<laughs> Ne yapıyorsun abi? Deriz.
Tamam, ben şu itemi istiyorum kanka. Kendimi oraya koydum. Tamam mı? Tamam, okey. Çeviriyorum arkadaşlar. Yayına yeni gelen diyecek ki kamera nerede?
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Hiç göremiyorum.
Aklıma geldi.
<laughs> Tamam, ne gelecek acaba? Dur bakayım. Ben bunu istiyorum. O kırmızıyı istiyorum. Bakalım gelecek mi? Yok olmadı arkadaşlar. Kamerayı birazcık büyütelim artık. <laughs> Yani boku da çıkar. Kamera böyle çok küçük arkadaşlar. O kadar da değil yani. İnsanlar bizi görür. Aa böyle bir koskocaman olsun yani. Bu videoya like atın arkadaşlar. Bakın nelerle bug'larla maklarla uğraşıyorum oyunun. Abidik gubidik zabidik zubidik ya.
Oğlum harbi çok saçma bu ya.
Niye böyle bir şey var ya? Oyunu kapatıp açacağım, sonra tekrardan gireceğim, yine aynı bu. Bazen biraz hızlı geliyor, bazen biraz hızlı gelmiyor. Farkında mısın? O kırmızı gelmiyor bu arada. Bak şimdi de gelmeyecek. Yani açacağım yine altta öyle kalacak mı? Aa tamam süper. Tamam tamam okey oldu oldu.
Aa güzeldi lan.
Çarktan çıkmayalım.
Tamam tamam, çarktan çıkmıyoruz arkadaşlar.
Çarktan çıkmayalım.
Sürekli böyle açıyoruz. Tamam düzeldik arkadaşlar. Oyundan çık gir yaptım az önce, düzelmedi, şimdi düzeldi.
Ne kadar ucu harcayacaksan onu harcayalım. Çıkmazsa oradan istediğimizi alalım.
Oradan istediğini alamıyorsun. Oradan rastgele bir şey çıkıyor.
Oradan rastgele veriyor bu arada.
Hadi ya.
Buradan rastgele ve
İstediğimizde anan
Şu an açtı.
ananı avradını ya.
Ay abi. Allah seni kahretmesin.
Kafam almıyor vedanı. Unutamadım sevdanı.
İyi çantayı
Çanta.
Çanta çıktı.
da al.
Güzel.
Bu nasıl çanta?
Çanta bence setlere göre çanta çok kötü.
Evet.
Alakası yok bence.
Ya şöyle güzel kırmızı bir çanta geleydi iyiydi ya.
Alakası bile yok. Ne oluyor lan, kendi kendine açıldı. Ben devam et de bile basmadım. Dur ellerimi kaldırıyorum.
Kuzgunun çanta olur.
Yine molotof. Tamam molotof dönüşecek. Kaça dönüşecek acaba? 45'e mi dönüşecek mi, dönüşmeyecek mi? Bu lakmak ne la? Bu ne? Sıradaki çekilişten doğrudan bir tane efsanevi ödül al.
Daha bastırı var.
Kaç tane olunca yapabiliyorum lan onu?
Sen şu sağ tarafı da sıralasana, yeni kartlar geldi bak.
Bir tane efsanevi kamuflaj, bir tane daha gelmiş bu arada. Nonlu.
Şimdi efsanevi alacağız değil mi?
Şimdi efsanevi alacağız.
Hı hı, garanti bir tane efsane.
Garanti efsanevi alacağız.
Çanta verir inşallah. Bu ne oğlum ya?
Tamam. Oha başlığına bak.
Uy!
Tamam tamam.
Şey set tamamlandı bu arada.
Aynen aynen. O seti tamamladık abi. Okey çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Mekanik ölüm meleği kaskını aldık. Tamam. Şu iki set tamamlandı. Süper. Nice. OP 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 şu anda. Ne olur bana şu kırmızıyı ver, bir de kırmızı o başlığı ver abi. Gelmezse tekrardan UC'ye yatıracağım bu arada. Hani sadece o seti istiyorum. Şu seti istemiyordum yani. Sadece o seti almak için yapacağım. Gelmezse UC'ye yatıracağım diyorum da ben bunu şu buranın paralarıyla zaten alabiliyorum abi.
Animasyonu geç. Vur abi. 2 bilmem ne bilmem ne geliyor. O, devam abi. 680 11 olmuş.
Ortadakini bir onlayıp öyle onlu onlu açar mısın ya? Ben çok uyuz oldum.
Sinirim bozuldu değil mi? <laughs>
Çarkın ortasında durmasına tepki verdi.
Aha! Aha!
Aynısı geliyor. Bu ne ya? 54'e mi çevirdi?
54'e çevirdi kanka.
Evet.
Kafam almıyor destansıyı. Duvardaki resminle avunur
Oha bu ne oğlum?
Oha.
gönlüm.
Black'tan onu veriyor, bundan bunu veriyor ya.
Güzel güzel. İki tane paraşüt aldım. Yine bana destansı verirse gene şunlardan verecek. Ben de PUBG Mobile'e sağlam bir küfür edeceğim arkadaşlar. Dur bakalım. Aliya sen buraya eğlenceli zibidi müzikleri koy. <laughs> Zibidi müzikleri.
Alihan'ın müziklerden koyması yerine bir tane biz mi açsak arkaya acaba?
Ha, o da olabilir lan. Eğlenceli müzik olabilir. Dur.
Eyvallah.
Telifsiz müzikler. Şimdi kesin telifli çıkar. Aliyan der ki senin koyacağın şarkının anasını avradını. Öylesine şarkı açtım abi. Öylesine. Arkada öylesine dolsun diye. Bu arada tatlış bir set gelirse çok seviniriz. Sol taraf 800 doldu bu arada arkadaşlar.
Oradan da aynısını verecek sana.
860, 920, 980, 1000. Ananı!
Bu arada yok.
Oo!
Aa! Yeter lan.
Lan
Oğlum 5 destansı aldık. 3 tane bundan, 2 tane bundan la.
galiba bir şey söyleyeceğim. Bugün PUBG Mobile çalışanlar uyan dedik. Ulan şerefsiz kalktı bu 3.
Aha! Aha, aha, tamam tamam tamam, süper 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 süper.
Oh güzel. Güzel. Güzel.
Tamam tamam tamam, devam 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 devam. Vurdum. Vurdum. Oy tamam, güzel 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 dönüştü. Çok güzel.
Bu arada sağda da bak efsaneviler birikti. Bak 4 tane, haberin olsun.
Aynen onları da açacağım.
4 tane.
4 tane efsanevi açıyorum abi.
Hop, tamam.
45. Tamam okey. Okey. Tamam okey, bu da yoktu, bu da olmuş oldu. Hayırlı uğurlu olsun şimdi. Şimdi arkadaşlar ben bunlardan şunları almayacağım. Daha şu anda almayacağım şu ikisini. Çünkü atıyorum ben bunları alırsam şimdi gelir bunlardan bir tanesi gelir şimdi. Tamam mı? Sıkıntı. O yüzden en son ne kalırsa alacağım. Yani en son. Hop onlu onlu patlat patlat devam et. Tamam animasyon geç, onlu vur. Tamam vatana bas. Gel abi. Gel babacığım. Gelmiyor ki bu arada. Hep sadece o parçacık parçacık. 15'e dönüşüyor zaten bu da. Geç onlu. Onlu. Aha 45 45 90 çok güzel geldi. Bu arada 20'lilerimiz bitti bu ara. 20'liler devam ediyor bu arada. Şeyler bitti, 50'lik destansılar bitti. Çok güzel, 20 20 daha aldık. Aha! Vampir dokunuşu maskesi.
Aa, diğerinin
Oo.
Tamam, bundan da kurtulduk arkadaşlar. Ama hep benim bir başta alakalı bir sıkıntım var. Farkında mısın? Hep bir şeyin başını alıyorum ben. İstediğim başı hala alamadım ya. Ben o başı istiyorum abi. Dur bakalım, dur bakalım. Nereye kadar gidecek? Çok merak ettim artık. Gelir misin artık paşam? 3 tane efsanevi alıyorum.
Bir tane daha geldi belki.
Destansıyı açıyorum arkadaşlar.
O seti verdin gittik buradan.
Güzel akı.
Eğer bundan da aynı şeyler gelirse, bende olan şeyler gelirse küfür ederim. Bak.
Burada anırmayan
Tamam. Bu yok bende. Tamam. Okey tamam.
Oo, tamam aldık o zaman, bitti
Tamam.
Yok muydu?
sen.
Oy güzel güzel.
Tamam yoktu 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 yok. Tamam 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 tamam.
Tamam.
Adam ol, aklını alırım kardeşim. <laughs> Yani şu anda hepsini alabiliyoruz mu?
Evet.
Evet evet.
320 340 bin gümüş parçacık bastık ya. Aç bakalım şunu. Hop. Hayırlı uğurlu olsun.
600, 1200, 1500 işte.
Hop.
Aynen.
Hayırlı uğurlu olsun. Oğlum en çok istediklerimi de gerçekten şuradan parayla aldım ya. Daha da başka bir şey demiyorum anasını satayım ya. Şimdi şundan 10 tane ise abi şundan alıyorum abi.
Ha bak şeyi al.
Oo, 999 tane alabiliyorum.
Soldan şey verdi bak sana.
Kafam almıyor vedanı. Soldan bana çerçeve mi verdi? Nerede lan o?
Evet bak ortada bak.
Ha, kesinlikle kullanırım bu arada, onu da söyleyeyim.
Star Challenge'ı çıkar bunu takar kesin.
Star Challenge.
Ne 50.000 UC'ye fullemiş gibi bir şey mi olduk bize? Öyle oldu. Tamam, çok güzel. Bir bütün setlerimizi takalım arkadaşlar. Şimdi şundan tekli tekli açıyorum abi. Sonra onlu onlu. Abi bir şey geldi sandım, hafiften bir korkuttu. Ben yine bir Arabik müziğimi açayım mı? Doch Arap yazayım ben bir.
لو لعبت يا زهر واتبدلت الأحوال وركبت أول موجة في سكة الأموال، لو لعبت يا زهر واتبدلت الأحوال وركبت أول موجة في سكة الأموال، أروح لأول واحد احتجت له في سؤال، كسر بخاطري ساعتها ودوالي ديت الحال.
Na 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 na.
اعمل معاه الصح أكون طويل البال،
Allah Allah. Bu çantalarla alıp veremediğimiz ne bizim ya? Hop.
وعرفوا ان الفلوس
Hop.
Bu ne oğlum?
Oğlum dönüyor dönüyor ama. Bak dönüyor dönüyor ama boş dönüyor. Anladın? Son onluyu açıyorum. Devam. Geç abi. Allah.
Ay.
Gelsin şöyle kırmızı bir şeyler gelsin sonunda. Gelmedi.
Ananı avradım.
Ananı avradım. Aha janti
Oo!
Oo.
vardı ama ya. Janti vardı ya.
Bu vardı sende ama ya. Vardı.
Bak kırmızı bir şeyler gelecek dedim sana ama da değil.
Ben
Yani kırmızı bir şeyler geldi mi geldi. Şunu takıyoruz. Ananı satayım. Çok iyi. Bak.
Oy.
Bak.
verdi buna.
Şimdi mesela bak şu daha iyi değil mi arkadaşlar? Bu kırmızı mı yoksa belek mi? Maskeli medium mu? Eros başlığı mı? Bir de bunlar da var ha. Ben bunu, insanlar bunu böyle görüyor. Ben bunun içine daha takım yapabiliyorum böyle.
Bu ne oğlum?
Yapılıyor ama olmuyor.
Bok gibi bir şey.
Üstüne giriyor. Mesela şöyle yapsam. Ha o.
Ağzına bir şey koyabiliyor
Başlığımızda bu şekilde çantamız.
Solda bak bir tane kırmızı var. Bak kırmızı siyahlı bu da gider gibi.
Yangın musluğu. Şu var.
musun? Lav.
Şu var. Bak bu olur. Aynen bu daha güzel. Bunun süslemesini de taktım abi.
Spartaküs.
Tamam. Bak bu da maske şey gibi oldu. Kuru kafa gibi oldu.
Tamam, bunu yaptık mı? Yaptık abi. Abi set gerçekten çok güzel bu arada ya. Bunun hemen bir de tavasını ayarlayalım götüne, tamam mı? Şöyle kırmızı sal. Yani default'u kalsa daha iyi gibi geliyor şu anda. Aynen. Böyle kalsın. Tamam, otomatik. Ha, bir de şey vardı yakın dövüşte, levye. Aha bu. Elimizde bu olsun abi.
Oo.
Oyunda ben o tuşları ayarlamam lazım, emojileri, yoksa oyunun içerisinde tablette oynarken emoji yapamıyorum arkadaşlar. Bu emojileri yapalım. Boşuna mı aldık yani? Üf. Üf.
Emojisi bu mu lan?
Bir de kükremesi vardı. Nerede lan o kükremeli? Şu mu? Yok, bu.
Sağ üst galiba.
Üf. Oyunun sesi niye yok lan? Ya da emojinin sesi. Oğlum kapamadım, o kadar da değil lan.
Aa.
Emojinin sesi yok mu arkadaşlar? Kükrüyordu bu.
Hani yok.
Bir şey söyleyeceğim. Bu duruş pozunu nerede veriyor bu arada karakter? Lobide vermiyor mu? Bir de şöyle bir kükreyeyim abi.
Görebiliyor musun?
Geldim. Bakalım duracak mı?
Yok. Aynı duruyor mu?
Ses geliyor mu şimdi sana? Emojiyi yaptıktan sonra oluyor demişler.
Yok kanka, sıfır.
Dur bakalım. Yapıyorum emojiyi. Yok, durmuyor arkadaşlar. Yani biz şunu istiyoruz. Mesela öyle dursun abi. Dolandırıldık, bu ne oğlum ya?
Yok, özel duruşu var ya.
Böyle durmasını istiyoruz abi.
Bir şeye baksana. Sol tarafa lobine baksana, kendi lobine.
He.
Sayfana bak diyor.
Burada da burada duruyor kanka özel
Ha bak.
Aa.
duruş.
Oo.
Yo yo, ana şeyde de hayır, ana menüde de duruyordur.
Oo.
Ama düzelir o, büyük ihtimal bug'da kalıyor bazen. Bak ben geleyim, bende özel duruşlu kıyafetler var ya, dur.
Lobide de duruyor şu anda, bakta diyorlar bak.
İyi de.
Aa duruyor kanka, evet işte.
Evet.
Oğlum dolandırıldım.
Tamam, seninki de öyle duracak. Bug'dadır büyük ihtimal.
Bir kapat açsana.
Dur bir saniye kanka. Ben diğer mühimmatları da takayım. Bizimkisi bak. Ya PUBG Mobile.
Çekeyim mi aynı kıyafetten?
Çeksene.
O da durmuyor.
Ha o da durmuyor. Lobi bug'da kanka o zaman.
Tamam ben davet edeyim o zaman sizi.
Dağılın. Dağılın.
Dağılın.
Kıyafet bug'da bu arada.
<laughs> Anasını nasıl sıçayım bu arada gerçekten ya.
Gene durmuyor.
Gene durmuyor. Emojiyi yapalım. Hoş geldin. Toprakları havaya kaldıralım. Tamam süper. Hadi öyle dur. Allah belanı versin. İyi. O zaman arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayan arkadaşlar like'larını atıp bizi desteklerse çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.